20 vatan evladını şehit verdik. İsimlerini kalbimizin en mutena köşesine yazdığımız uçuş ekibinden Yarbay Gökhan Korkmaz'ı, Binbaşı Nihat İlgen'i, Binbaşı Serdar Uslu'yu, Üsteğmen Cüneyt Kandemir'i, Assubay Kıdemli Başçavuş Nuri Özcan'ı, Assubay Kıdemli Başçavuş Ümit İnce'yi, Assubay Başçavuş Emrah Kuran'ı, Assubay Başçavuş Burak Özkan'ı, Assubay Üstçavuş Emre Altıok'u, Assubay Üstçavuş Burak İbig'i, Yolcu ekibinden Üsteğmen Emre Mercan'ı, Assubay Başçavuş Ramazan Yağız'ı, Assubay Başçavuş Hamdi Armağan Kaplan'ı, Assubay Başçavuş İlker Aykut'u, Assubay Başçavuş Akın Karakuş'u, Assubay Üstçavuş Berkay Karaca'yı, Assubay Üstçavuş İlhan Ongan'ı, Assubay Kıdemli Çavuş Ahmet Yasir Kuyucu'yu, Uzman Çavuş Cem Dolapçı'yı ve Uzman Çavuş Emre Sayın'ı rahmetle yad ediyorum. Yüreklerimizdeki yangını tarif etmek elbette mümkün değil. Gözyaşlarımızı içimize akıtıyor, acımızı kalbimize gömüyoruz.